Selamun aleyküm değerli arkadaşlar. Kanalıma, hobi bahçeme hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar arılara bakın. Biberiyeden polen mi toplarlar artık? <laughs> Ne toplarlar bilmiyorum. Evet. Bayağı da var arı. Bu arıların olması çok güzel değerli arkadaşlar. Bayağı da var maşallah yani. Evet, arkadaşım biri etraflıca çekti. Etraflıca çekecek hiçbir şey yok değerli arkadaşlar. Böyle her yer bina, bina, bina. <laughs> Ve binanın içinde, içlerinde böyle küçücük bir hobi bahçesi. Buraları da böyle çiçekler diktim inşallah. Ezan çiçeklerinden güzel olurlar. Haydi bismillah değerli arkadaşlar. Gelincik otu toplayacağım inşallah. Ya bismillah. Ya Allah bismillah. Ya, kanalıma yine dünden beri gelen arkadaşlar oldu. Hepinize çok teşekkür ediyorum desteklerinizden dolayı. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz değerli arkadaşlar. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Maşallah, subhanallah. İşte böyle ıspanaklarımın içinde dereotu, böyle gelincik, hepsi var arkadaşlar. Şunun bir güzelliğine bakar mısınız? Maşallah. Yukarıki bahçedekiler de bıraktım böyle tohum olsun diye birkaç tane. Çok güzel çiçek açtılar. Geçen sene e, o bahçede çok vardı. Bu sene de burada var. Valla arkadaşlar böyle tohumlarını falan kurutmuyorum. Aldığım gibi şey e, can attım. Bahçeye atıyorum aldığım gibi. Yani bir dahaki seneye, bir diğer seneye tekrar çıkıyor. Oo, bayağı varmış burada. Bakar mısınız? Süper.
Evet, buraları mutfak atıklarıyla besliyorum arkadaşlar. Her şeye yarıyor onun için. Yoksa olmuyor bir şey. Yani emek vermeyince gerçekten hiçbir şey olmuyor. Hep otlar temizlenecek. Bahçenin içi, şu üst taraf sadece ot. Toklu başının olduğu. Orası da sadece toklu başı arkadaşlar. Hiç gelincik otu yok orada. Burada da gelincik otu var. Çok baksana şunlara. Şey böyle. Yonca gibi bir ot. Yonca herhalde. Tam da bilmiyorum. Yoncanın birkaç çeşitleri oluyor ya değerli arkadaşlar. Bakın şey kara hindi bağı, bir sürü tohum. Allah kısmet ederse. Bakın burada da varmış. Bunları böyle toplayayım. Arkadaşlar bunun ıspanak gibi yemeği süper oluyor. Ondan sonra geçen yıl ben bir de bunu kızartmıştım. Süper oldu. Böyle e, mücverini yaptım. Mücveri güzel oluyor. Kızarttım. Sos yapıp süper oluyor. Yemeği güzel oluyor. Hatta yemeği falan kanalımda var. Bunun nasıl yapıldı. Duvarın bir dibinde bile çıkmış. İsterseniz şey e, gözleme yapın. İster yumurtalı yapın, ister kavurun. Aynı ıspanak gibi her şeycikleri oluyor. Bakın nasıl güzel. Ya insan böyle arkadaşlar işte sabaha kadar çalıştım. Buraya geldim, hepsini unuttum inanın. Ondan yedi buçuğa kadar işteydim. İş yerinin bahçesi ya burası. Bütün stresimi aldı işte. Vallahi. Yorgunluğun tabii hepten çıkmıyor da en azından keyifleniyorsun. İşte. Evet arkadaşlar, videolarımı sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Bana destek amaçlı. Bir de e, izleyen arkadaşlar like'larım like'larım çok az. Like'ları unutuyorsunuz değerli arkadaşlar. Like atarsanız yani e, daha çok ön plana çıkarırmış YouTube.
Kanalı. Tabii ki duyduklarımı diyorum ben de arkadaşlar. Oo, vallahi bayağı topladım. Oo, ıspanakların içinde çok var. Maşallah, subhanallah. Tazecik tazecik değerli arkadaşlar. Videolarımı abone olmadan izleyen çok değerli arkadaşlar da var. Arkadaşlar, abone olarak da izlerseniz değere, videolarımın değerine değer katarsınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Değerli YouTube ailem. İşte arkadaşlar bakın. Küçücük bahçenin orasından burasından derken neredeyse sepet doldu. Ispanaklara hep ot basmış ıspanakların içine. Oradan buradan sepet doldu değerli arkadaşlar. Şu pazıları daha yeni toplamıştım. Maşallah, ama şurası şöyle sade pazı. Bir araya düşmüş, tohum ekmiştim. Çok bir araya düşmüş burası. Şuraya da güneş geldi arkadaşlar. Evet işte İstanbul'un neresini çekeyim değerli arkadaşım, bana etraflıca çek demişim. Her yer böyle beton yığını ve burasını bahçe yaptım böyle. İşte betonların arasında böyle buralarda mutlu ol- olmaya çalışıyoruz değerli arkadaşlar. Şunu bunlar, bunlar lahana. Bakın. Evet, size şimdi güllerimi de göstereceğim. Güllerim hep coştu, budamıştım bunları. Bu da ince yapraklı arkadaşlar. Bu da ince yapraklı. Neyse böyle alayım da böyle yaprakları ince. Bakın bununki böyle değişik değişik yapıları. Kim daha var mı?
Evet, kara hindi bağlarını arkadaşlar bakın gözünüzün önünde. Bakın. Şimdi artık yüzlerce bilmem kaç kaç yüz binlerce mi desem, yüzler binlerce değil de yüzlerce tohum. Şöyle atayım buralara. Anam top düşüyor ya. Bunlar da her yere dağılmıyor nedense. Aa, top olarak düşüyor arkadaşlar. Şöyle atayım en iyisi koparttığımı. Akşam buradan bir iki kök aldım. Çorbanın yanında süper oldu arkadaşlar. Evet güllerim. Şuraya beri az önce böyle biraz gülleri dibi otlanmış. Onları temizledim az önce arkadaşlar. Evet bakın dereotu tarlası. <laughs> Dereotu bahçesi bahçesi tarlası. Oh, şurada da bir gelincik. Anam anam şunun güzelliğini arkadaşlar. Evet evet. Nasıl da güzel büyümüş. Bismillah. Ya. Ya işte budur. İşte budur. Şunun güzelliğine bir de su gibi su su. Çok güzel. Ay. Her yere yonca basmış. Benim çok işim var arkadaşlar. Çok. Bu otlarla nasıl başa çıkacağım anlamadım. Şu ıspanakları çiğnemeden çıkayım. Gördüğüm gelincikleri alayım. Evet, ıspanak bahçesinde gelincik arıyorum. Burada da var. Bu da küçücük daha yeni çıkmış. Güneşte de iyi çekmeyebilir. Güneş doğdu. İyicene. Ay baksana çok ot var arkadaşlar. Oo, wow, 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 wow. Evet. Bakın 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 bakın. Şu güzelliğe bakın. Of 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 of. Maşallah subhanallah. Kurban olduğum Allah'ım. Allah'ım biz kullarına işte Allah darda koymuyor arkadaşlar. Bakın işte biri olmasa biri. Rabbim bu güzellikleri hep bize sunmuş. Allah. Ne kadar şükür etsek az değerli arkadaşlar.
Evet, sepet doldu inanın. Ay şimdi bıçağı nereye attım? Heh. Evet, minicik bahçenin son gelinciklerini alıyorum arkadaşlar. Evet. Evet, şuradan bu kadarcık yerden arkadaşlar şöyle bu sepeti doldurdum. Evet, ben buranın otlarını arkadaşlar inanın bakın belli zaten. Bir ay olmadı temizledim. Şu kara yulaf deriz biz. Bunlar yulaf. Hep yulaf bastı burayı ya. Burası toplubaşı tarlası arkadaşlar. Dolu dolu. Toplubaşı tarlası burası da. <laughs> Bakar mısınız böyle işte. Bakın. Burası dolu arkadaşlar. Bu da aynı ıspanak gibi yemeği oluyor bunun da. Tek bir kök. İşte. Bakın. Bir kök. Bir kökten böyle sallım sallım. Vallahi çok beğendim ben bunun yemeğini yaptım acılı. Yani hoş oldu. Ispanak gibi. Bunu da alacağım arkadaşlar. Evet, rokalarımın çiçekleri. Ya işte bakar mısınız böyle dolu burası. Ya arkadaşlar burası geçen sene inan beş altı köktü. Hiç buralarda da yoktu. Bu nasıl? Ben buraları kazdım, temizledim otunu. Hep atıkları attım, ondan mı oldu? Çok sardı ya. Bu da biraz istilacı. Oo, rokalarım. Rokalarım bakar mısınız? Tohum vermeye başlamış arkadaşlar. Tohumlar olmaya başlamış. Şöyle. Yani kış boyunca bunların da yapraklarını kopartmadan yedim. Bakın aynı zamanda bana tohum da veriyor. Evet işte arkadaşlar İstanbul böyle. Bu yurdun bahçenin, bahçesindeki yaptığım bahçe. Bir de şu otlardan çok var. Şöyle güllerin diplerini işte temizledim bugün. Güller de açtığı zaman süper oluyor.
Evet, şeftali bayağı büyüdü da minicikti. Şurada narım da var. Ah vallahi bu otları nasıl temizleyeceğim, gözümde büyüyor. Çalışırken güllerimin haline çok güzel. Böyle diplerini temizlemiştim. Hep yine ot basmış arkadaşlar. Hatta şey e, yoğurt otu diyorlar. Yoğurt otu basmış hep. İşte bu şekil güllerimde. Hepsi coştu. Evet, bakın buraya da kara hindi bağı tohumu çok dökülmüş. Bakın bir sürü olmuş. Bunlardan çok var, şu otlardan. Ah ah, çok işim var değerli arkadaşlar. Evet, narın yaprakları da bayağı güzel olmuş. Bugünlük de bu kadar olsun değerli arkadaşlar. Bir sepet dolusu gelincik. Hepinizi en güzel yere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Desteklerinizi unutmayın değerli arkadaşlar. Hoşça kalın.